Herkese merhaba arkadaşlar. BİM Aktüel Ürünleri kanalımıza hoş geldiniz. otuz Mayıs Cuma günü gelecek Ola kalın tekerlekli elektrikli bisiklet arkadaşlar. Daha önce gelen elektrikli bisikletlerin çoğu R K S markasıydı. Bu Ola markası e, tam bilgi sahibi olmadığım için yanlış da yönlendirmek istemem. Bu da R K S olabilir arkadaşlar. Herhangi bir yerinde R K S yazmadığı için sadece Ola elektrikli bisiklet yazıyor. R K S'nin markası olup Ola'nın üretimi olabilir arkadaşlar. R K S'nin daha önce gelmişti yirmi bin liraya. Çoğu arkadaşımız önceden aldığı için yirmi iki bin liradan almıştı. Diğer videoda arkadaşlar çoğu kişi soruyor hani bilgi sahibi değilsin niye paylaşıyorsun? Arkadaşlar şunu belirteyim ilk başta. Bilgi sahibi değilim fazla. Yani bu tür teknoloji ürünlerin fazla hakimi değilim. Ama sadece de şunun için ben paylaşıyorum. Ee, almak isteyen çoğu arkadaşların en azından böyle hani canlı görüp bir fikir sahibi, yani alayım mı almayayım mı arasında kalmamaları, ya alacaklar ya almayacaklar. Onun için ben videoyu paylaşıyorum. Zaten bim kendi sayfasında bunların detayını hepsini paylaşıyor arkadaşlar. Şu an girin sayfaya, otuz Mayıs sayfasına girin. Ne kadar olduğu, ne olduğu hepsini söylüyor. Benim amacım sadece şöyle canlı göstermek. Alacak arkadaşların şimdiden görmesini sağlamak. Şöyle arkadaşlar yine kalın tekerlekli. Bu diğer R K S'ye oranla lastikleri biraz daha kalın diyebiliriz arkadaşlar. İki fren sistemli disk fren arkadaşlar. Şöyle arka bagaj yeri. Şöyle fren sistemi için ekstra bir tane lamba da arkada var arkadaşlar. Şöyle sıvı geçirmez koltuk arkadaşlar. Toplam üç tane katlanma yeri var arkadaşlar. Şurası bir. Bazı arkadaşlar da kurulumunu gösterseydin diyorlar. Arkadaşlar zaten basit. Sadece şunları takip edin. Şu iki arkadaşlar, bir de şuradan üç, toplam üç yerden katlanabiliyor. Özellikle diğer sefer çoğu kişi batarya nasıl çıkıyor Bunun bataryası taşımalı arkadaşlar. Şöyle anahtarı takıyorsunuz, bastırıyorsunuz. Hafif içeri giriyor. Şöyle gidiyor. Şöyle burada push yazısı var. Oraya geldikten sonra zaten batarya kendisi çıkıyor arkadaşlar. Koltuk normal. Hani engel oluyorsa şurada düğmesi var. Bastığınızda koltuk şöyle kalkabiliyor arkadaşlar. Bataryayı rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Bataryayı takarken de şunun tam oturmasını sağlayın ki herhangi bir problem olmasın. Ondan sonra tekrar çeviriyorsunuz. Yerinde duruyor arkadaşlar. Yani bataryayı çıkartıp evde şarj edebilirsiniz. R K S'nin şurada şu özelliği yok arkadaşlar. Mesela şurada boş dolu olduğunu çok rahatlıkla gösterebiliyor. Şöyle açtık. Şurada şarja taktığınızda gösteriyor arkadaşlar ne kadar oldu. Şöyle bastığınızda bakın şu an yanıyor. Yani ortalarda daha şarjı. Yeni kutusundan çıkarttık. Yeni kurulumu yaptık. Şu da bataryası arkadaşlar. Şarj etme cihazı. İki tane normal pedallı. Diğer R K S'ninki arkadaşlar şurada açma düğmesi var. Bununki şurada şöyle basılı tutuyoruz. Açıldı arkadaşlar. Şu an şurada birinci viteste ve sıfır kilometre arkadaşlar. Şurada bataryası da şarjını da görebilirsiniz. Şurada da artı eksi var zaten. Işığı yap-, yakmak istiyorsanız şöyle artıyı basılı tuttuğunuzda ışık yanıyor. Yine artıyı basılı tuttuğunuzda şurada artı var. Şurada düğmesi, basılı tuttuğunuzda ışık sönüyor arkadaşlar. Ola markasının elektrikli bisikleti arkadaşlar. Motoru iki yüz elli voltluk. Batarya kapasitesi otuz altı voltluk arkadaşlar. Batarya dediğim gibi taşınabilir. Menzili otuz beş ile elli kilometre arası. Şarj süresi altı saattir. Ağırlık otuz iki kiloya kadar taşıyabilir arkadaşlar. Arka taşıyıcısı mevcuttur. Şu an şarj aletinin üstünde olduğu yer. Lastikler yirmiye dört arkadaşlar. Kalın, kaydırmaz lastikler.
Frenler disk fren arkadaşlar. Ön ve arka olmak üzere toplam iki tane. Koltuk kılıfı su geçirmez. Taşıma kapasitesi toplam arkadaşlar. Ön arka toplam yüz yirmi kilo kadar taşıyabiliyor. Şu jantlar R K S'nin jantları gibi değil arkadaşlar. Şurada magnezyum. Magnezyumdan yapılmış. Toplamda yedi viteslidir arkadaşlar. Zaten şurada tek taraflı amasörlüğü de var. Sadece de ön taraf amasörlüğü var. R K S'ninki diğeri kalın tekerlekli olan bir, bir tanesi hem arka önlü amasörlüsü vardı. Bu tek ön tarafta var arkadaşlar. Ola markasının elektrikli bisikleti. yirmi iki Mayıs pardon otuz Mayıs Cuma günü BİM'lerde olacak. Her BİM'e birer adet geliyor arkadaşlar. Yani almak isteyen çoğu arkadaş var, çoğu kişi var. Ee, bunları çok çabuk satılabiliyor. Almak isteyenler şöyle, çoğu kişi dış görünüşünü merak ediyor. Çoğunlukla onun için video çekiyorum. Almak isteyenler otuz Mayıs Cuma günü en yakın BİM'e gitmeleri gerekiyor. Fiyatı yirmi iki bin dokuz yüz arkadaşlar. Maksimum World kartlarına dört ya da altı taksit yapabiliyor arkadaşlar. Genellikle altı taksittir. Taksit yaptığında herhangi bir ekstra ücret üzerine binmiyor. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Destek amaçlı kanalımıza abone olup yorum yaparsanız bizleri mutlu edersiniz. Sorduğunuz soruların çoğunu zaten bazı arkadaşlar cevap veriyor. Ola markasının kalın tekerlekli elektrikli bisikleti arkadaşlar. Toplamda yüz yirmi kilo kadar ağırlık taşıyabiliyor. Tekerlekleri herhangi bir türde kaymaz. Şöyle batarya yeri, batarya kendisi çıkıyor arkadaşlar. Taşınabilir batarya. Yani çok rahatlıkla evin içinde şarj edebilirsiniz. Fiyatı yirmi iki bin dokuz yüz arkadaşlar.
Desteklediğiniz için şimdiden herkese teşekkürler.